Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle çok güzel bir videoda karşınızdayım. Ve e, dört, dört tane kitap göstereceğim arkadaşlar. Tanıtacağım. Ee, önce bir şöyle bir kitabımız var. Çiçek Kesin diye bir kitap şöyle. Arkadaşlar çok güzel bir kitap. Almak isteyen alabilir. Şöyle de, e, güzel bir şey sayfanın kabı falan var. Kaç sayfa derseniz bir bakayım arkadaşlar. yüz doksan iki yani yüz doksan iki sayfa arkadaşlar. Ee, tavsiye ediyorum. Çok güzel bir kitap. Şimdi ikinci kitabımıza geçelim. Afançanlar İspanya'sında. Heh. Şöyle bir kitabımız arkadaşlar. Isık vuruyor. Her neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir kitabımız var. Ee, kaç sayfamız? Bir bakayım. iki yüz kırk sayfa arkadaşlar. Bu yüz doksan iki sayfada, bu daha fazlası. Şimdi bir tane daha kitap var. Değişik bir kitap. Şöyle göstereyim. Ee, sayfası sayfa çok ışık vuruyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hı. üç yüz üç yüz on iki sayfa. üç yüz on iki. Neyse arkadaşlar. Ee, Noel Domuzcuk Domuzcu Domuzcu. Neyse. Arkada da bir tane bir yazı var. Hı. Bir çocuk ve oyuncağı her şeyi değiştirmek üzeredir diye bir yazımız var. Şimdi arkadaşlar çok istediğim bir kitap var arkadaşlar. Size mükemmel bir kitap getireceğim. Getirmeden bir süre ayarlayıp gel. Evet arkadaşlar ayarladım geldim. Arkadaşlar Kral Şakir'in yeni çıkmış kitabından birini aldırttım babama. Şöyle çok güzel bir kılıfı var. Şöyle. Ee, yanında da Kral Şakir sekiz. Ee, ne diyormuş bakalım. Hmm, Macera Adası diyemiş arkadaşlar. Arkada bir tane yazı var. Onu okumak istiyorum size.
Selam arkadaş, selam arkadaşlar. Ben Sakir. Herkesin bildiği nam, nami diğer Kars, Kral Sakir. Bu kitapta daha önce hiçbir yerde yayınlanmamış iki yeni hikayeler karşınızdayız. Dünyanın en eski sporunun peşine düşüp at, pardon arkadaşlar, şurası şeyi karıştırdım. Ta Kars'a kadar gidiyoruz. Tabii ki Necati ağabeyin sürekli acıkması yüzünden yolculuğumuz oldukça uzun ve ma- macera dolu geçiyor. Ama Bilge Dede ile tanıştığımızda en eski sporu öğreniyoruz. Maceralarımız bununla bitmiyor. Güneş sisteminin bir ucunda görüp diğer ucunda çıkıyoruz. Derin denizlerde ormanlarla orman, ormanlara varıp kahraman it, itfaiyeciler oluyoruz ve hep bir beraber Lömpen adasına ulaşmaya çalışıyoruz. Bu macerada Necati ağabeyi hakkında yiyememe, yiyememem bize çok güzel rehberlik yapıyor. Sürekli aç olduğu için bazı sesler şeyleri karşısıztırıyor ama olsun. Ne arkadaşlar yaşıyordu. Birkaç yeri karıştırdım, kusura bakmayın. Şurada iki tane yazı da bulunuyor. Necati abi dur o yen, yenmez. Macera adasının bir yolculuğu hazır mısın? Yolculuğuna hazır mısın diye yazıyor arkadaşlar arkada. E, görünüyorsa isterseniz durdurup okuyabilirsiniz. E, şöyle de resimlerini göstermek isterim. Evet. İşte resim dediğim budur arkadaşlar. Ne güzel yapmışlar. Şöyle okuyabilirsiniz. Ee, düzgün gözüküyorsa arkadaşlar şöyle.
Kitaplar çok güzel kokuyor arkadaşlar. Dayım bir boyu var arkadaşlar. Nasıl bir şeyse. Şöyle de sonunda böyle şekil. Böyle işte. Arkadaşlar size bir sorum var. E, yorumları lütfen yazınız. Bu kime benziyor bunlar arkadaşlar, pembe şeyler? Necati'ye mi? Kral Şakir'e mi? Yoksa babası mı? Yoksa annesine de kardeşine mi benziyor? Arkadaşlar bu kime en çok kime benziyor? Yorumları yazın. En çok kime benziyor? Arkadaşlar. Ben kime benze- benzettim biliyor musunuz? Necati'ye. Çünkü ben aynı Necati'ye benziyor arkadaşlar. Neyse. Ee, böyle kitabımız vardı. Böyle kitaplarımız var arkadaşlar. İki tane ikişer ikişer göstereyim. Şimdi abi ikisini göstereyim. On iki, iki tanesini. <clears throat> Şöyle. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, arkadaşlar bu Kral Şakir kitabını kardeşim okuyor. Nehir. Onun kanalına da abone olmadıysanız olunuz lütfen. Nehir Esen Yasan çıkar. Şöyle arkadaşlar. Ee, bunu kardeşim okuyor. Ben okuyacaktım. Ee, kardeşim dedi ki abi ben okuyabilir miyim? Neyse. Oku verdim arkadaşlar. Ee, sen oku dedi. Ben bunu çok merak etmiştim. Kral Şakir'i hemen bitirip bunu okuyacaktım. Kardeşime bunu verdiğim için ben kendim bunu okuyorum arkadaşlar. Ee, yakın zamanda belki yarın e, bunu size e, okuyabilirim arkadaşlar. Kaldığım yerden. Neyse. Videomuz bu kadardı. Beğen, beğenmişsinizdir umarım. Kanalıma beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da e, bırakmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.